Merhaba sevgili tarot severler, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda balık burçları için para ve kariyer hakkında tarot açılımı gerçekleştireceğiz. Bizlere destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Çok teşekkür ederiz. Açılımlarımıza başlıyoruz. Toplamda beş kart seçiyoruz sizde. Birinci kartınıza şu anki finansal durumunuzun nasıl olduğunu soruyoruz. İnzivada planlamalar yapıyorsunuz. Yakın zamanda harekete geçeceksiniz ve bu planlamalardan başarılar elde edeceksiniz. Güçlenip kalkacaksınız diyor kartınız. İkinci kartınızda yeni gelir kaynağının nereden gelebileceğini soruyoruz. Çok severek yapacağınız bir işe girecek ya da e, iş sahibi olabileceksiniz diyor kartınız. Veya partneriniz size bir iş fırsatından, yatırım fırsatından bahsedebilir ve onu değerlendirebilirsiniz diyor kartınız. Üçüncü kartınızda düşünüp değerlendirmeniz gereken fırsatların neler olduğunu soruyoruz. Öncelikle kartınız uyarıyor ki şu sıralar biraz bardağın boş tarafından konsantre olmuşsunuz. Önce bunu değiştirip daha olumlu bakmalısınız. Artık bardağın dolu tarafını görmelisiniz. Adımlarınızı ona göre attıkça bu olumlu bakış açısı size fırsatları görmenizi sağlayacak diyor kartınız. Dördüncü kartınızda bu fırsatlar size nasıl yarayacak diye soruyoruz. Karar vermeye zorlanacağınız zamanlar olacak, olmayacak değil ama daha stratejik davranmayı öğreneceksiniz diyor kartınız. Beşinci kartınızda da sonucun nasıl olacağını soruyoruz. Sonuç, yeni başlangıçlar için güç toplayacaksınız. Dönüşünüz çok kuvvetli olacak, merak etmeyin diyor kartınız. Evet sevgili balık burçları, sizler için yapmış olduğumuz tarot açılımımızın sonuna geldik. Umarız yararlı olmuştur. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.